Can Yaman'ın romantik ilişkileri. Can Yaman yeni sevgilisi kim? Can Yaman aşk hayatı. Demet Özdemir, Bertemsu Özdemir, Elif Tutarkaban ve Aslisah Alkoçlar. Can Yaman sevgilileri olarak biliniyor. Can Yaman, İstanbul gecelerinde romantik anlar yaşadığı kadınlar olarak isimleri çıkmıştı. Can Yaman, Türkiye dışında takınan bir star. Can Yaman, dizi projeleri yakından takip ediliyor. Özel hayatı da hayranları tarafından takip ediliyor. Can, birçok ülkede ideal erkek olarak tarif edilmeye başladı. Can Yaman ise, romantik aşk ilişkilerini gizli yaşıyor. Projelerine odaklanmış durumda. Can Yaman'ın tüm romantik ilişkilerini gözden geçiriyoruz. Can Yaman'ın şu anda bir kız arkadaşı yok. 8 Kasım 1989 tarihinde doğdu. Sosyal medya hesabı aktif olarak kullanıyor. Her gün, takipçileri artıyor. Can Yaman, dizi oyuncusu Bertemsu ile ilişki yaşadı. Türk medyasından ilişkisini gizledi. Aralık 2017 tarihinde ilişkiyi kendisi bitirdi. Asla Bertemsu ile aşk yaşadıklarını itiraf etmedi. 8 ay kadar sevgili kaldılar. Aralarında anlaşmazlıklar olduğundan ayrıldılar. İlerleyen aylarda, Can farklı bir isimle aşk yaşadı. Elif Tutarkaban ile ilişkilendirdi. Taraflar aşk söylentileri hakkında hiç konuşmadı. Aşk ilişkisini onaylamadı. Ret etmedi. Erkenci Kuş dizi çok popüler oldu. Dizide Demet Özdemir ile birlikte gizlice tatil yaptılar. Avrupa ülkelerinde en beğenilen çift oldular. Dizi setinde başlayan aşk, gerçek hayatlarına geçti. Aşk olmadığını söylediler. Fakat birlikte çok zaman geçirdiler. Gizlice çekilen birçok resimleri oldu. Can Yaman ve Demet Özdemir, Türkiye'de Marmaris'te birkaç gün tatil yaptı. Can Yaman ve Aslisah Alkoçlar, son sevgilisi olduğu söylendi. Can Yaman, birkaç kez aynı eğlence mekanında yemek yedi. Birçok dedikodu haberleri ortaya çıktı. Fakat, Aslı sosyal medya paylaşımlarında başka bir erkek arkadaşı olduğunu belirtmişti. Can Yaman aşk dedikodularını ve romantik ilişkilerini gizli yaşamayı tercih ediyor. Yaşadığı hiçbir aşk hayatını açıkça söylemiyor. Can Yaman ve Demet Özdemir arasında gizli aşk yaşandığına hayranları inanmaya devam ediyor. Can ve Demet inkar ediyor. Birçok fan, aşkın sürdüğünden emin.